Arkadaşlar hepinize selam ya. Yeni araba aldım bugün. Bayağı mutluyum. Şöyle gazlayalım. Çok iyi. Aa! Gitti. Gitti. Araba gitti. Alo. Efendim. Ya attığım konuma gelir misiniz? Araba bir şey oldu da. Tamam. Bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Hadi hayırlısı. <clears throat> Bu harbiden bana bir ses tanıdık yerden geliyor. Ha, geliyor geliyor. Kanka. Oha. Oğlum sen çekici mi olmuştun? Sen tamirci mi oldun? He. Sürekli iş deniyorum. Polislikte sen beni biraz zorladın. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Kanka böyle götürebileceğim mi? Kanka ekranım bozuluyor. Ay. Arabayı ilerlet biraz. Tamam. Umarım götürebiliriz. Aa! Araban gidiyor. Ya geri zekalı. Arabana dikkat et. Heh, umarım olmuştur. Arabana sokayım. Ha tamam. Kanka. Arabam bende düşmüş olarak gözüküyor. Yo. Düşüyor şu an. Arabayı zorlama. Zekasına soktum. Aa! Ya getirebilirsin buraya kadar, tamam. Hadi hadi getir getir. Araba kilitli değil mi? Değil değil. Sadece tekerleği çıktı. Tamam. Şimdi o zaman şöyle. Sen arabanın ağzına sıçmışsın ya. Hem şuradan girebilirsin. Ne yapacağız kanka, ne yapacağım? İzliyorum seni şu an.
Kanka bak. Bir teker alacağım şuradan. Ve onu sabitleyeceğim. İş bu kadar kolay işte. Tamam bitti. Arabanın gittiği yeniden oluştur. Tekerleği gelmiş olacaktır. Uy! Uy! <laughs> Tamam gel. Paranı vereyim. Ya ben bu işi sana parayla yapmam ya. Başkalarına para isterim ama veriyorsan ver. Tamam ya ver. Şunu vereyim sana. Oha! Yemin et. Vallahi! Zengin oldum. Ama bu işi bırakmayacağım canım. <laughs> Adam mutluluğundan ölüyor. <laughs> Buraya tırlara yük doldurmaya da gelebiliyormuşuz ya. Ben tırcı olmaya karar vereceğim. <laughs> Vallahi tırcı olacağım, canım öyle istiyor. Arkadaşlar biz tırcı olalım. Bakalım test edelim nasıl yapıyor. Çünkü Brookhaven şehrinde de böyle diyorlar. Biz de tırcıymışız gibi farz edelim kendimizi. Ve hemen ürün depolayalım. Pişt, dışarı gel lav. Ben bu dorsayı nasıl sokacağım oraya oğlum? Daha küçük bir araba almalıyım. Bekle dur gelme. Ya da gel. Ama ilk küçükten başlayalım, sonra büyüğe doğru gideriz. <laughs> Çok iyi olacak. Çocuğa biraz zor olacak ama ya da iyi olur. La dışarı gelsene. Kim? Sen la sen. Bir gel. Ürün istiyorum. He tamam. Hay tam gir içeri şuradan. Ben açayım kapıyı. Giriyorum. Şuraya park et. Oraya nasıl park edeceğiz oğlum? Yer mi var? Çarpıyorum her yere. Nasıl park edeceğiz? Sen park ediyorsan et. Ha dur pardon. Girme. Heh, arkanı oraya dön. Tamam. Sen şu çekiciyi içeri al ya. Çarpacağım diye korkuyorum. Ya bu araba takılıyor. Hepsi senin yüzünden. Ben ne yaptım, ne yapayım ya, tırcı olacağım. Bu tır değil. Geri zekalı. Çok biliyorum. Boşuna mı arabacıyım salak, biliyorum tabi.
Şimdi. Heh. Sana gereken malzemeleri getiriyorum. Tamam. Zaten hepsi şunun içinde. Sen bunu götürürsün. Şöyle. Tamam hadi. Hadi Allah'a emanet hadi. Sağ ol sağ ol. <laughs> Çok iyi ya. İyi ki girmiş bu iş. Şimdi arkadaşlar bunu farklı bir teste sokacağız. Tabi bilmiyor şu an benim onu test yaptım ama gideceğim, hem kargocu olacağım hem çöpçü, bütün aletleri deneyeceğiz. Aman şey, ne aleti ya. Dorseyi sokmak zor olacak. Ben de şurada işlerime çalışayım ya. Dur bekle, ne? Duyuyorum onu. Şunu tamir etmem lazım aga. Yukarı çıkmıyor. Aşağı inmiyor pardon. Lan patlama geliyorum. Belki bu araba tamir edelim dedik kanka. Yine mi sen? Yahu geç şuraya tamam ya. Bu ne oğlum, mal mısın ama? Kanka evine giriyor, bana da şunu. What the? Ya dediğim yere geç, milleti boş ver. Benim buraya mı girdi? Yo. Sen buradan koyuver be. Tamam. Koydum, hadi yürü git. Sen müşterilerine böyle mi davranıyorsun? Yo. Allah'ım yarabbim. Park edemedik ya arkadaşlar, park etseydik her şey çok zor olacak. Şimdi son olarak, yani son, çünkü video çok uzamasın. Son olarak böyle kargocuyuz. Ona kargo götüreceğim. Ama kargo bomba olacak. <laughs> Tamam tamam. İyice trolledik çocuğu ya. Neyse dur. Şunu şimdi koyalım. Tamam.
Kanka kargo sipariş etmişsin. Ne kargosu oğlum? Lan? Kanka bekle, sana bu şey pardon. Bu şey bom şey pardon dur. Kargo getir. Bom dediğin şey ne? Bombastic side eye. <laughs> Al. Ne ya bu? Bilmiyorum ki ne. Açacağım mı? Açacağım mı? Açıyorum. Açıyorum. Ananı! Patladı. Seni yaktım oğlum, bekle. Ne yapabilirsin ki? Gel lan buraya. Allah! Evet arkadaşlar, bugün o kadar.